O zaman
Bugün dördüncü gün.
Last day.
Sunday, evet. Vatikan'a gideceğiz.
Yarın dönüyoruz.
Bugün free olarak dolaşacağız. Biraz herhangi bir programımız yok.
evet.
Yarın da dönüş.
Ve bunu uçuracağız.
Muhtemelen vlog işini de bugün sonlandırırız artık.
Tabii bugün.
Ve bunu uçuracağız.
Bugün biraz hediyelik eşya da alacağız. Magnet falan alacağız.
Evet.
Arkadaşlarımıza. Burada magnetler falan biraz ucuz.
Vatikan'a kadar
Ve bunu uçuracağız.
Alalım bolca.
gidebilirsek bakalım.
Bu gördüğünüz yer Vatikan. Koskocaman bir yer. Vatican City. Papa da burada. Papa'ya bir merhaba diyeceğiz. Bir selam verip çıkacağız. Şu kocaman yer. Şu kocaman yer. Vatikan. Burası Vatikan'ın duvarları. Şu kalabalık Vatikan'a gidiyor diye umuyoruz. O yüzden yola fırlıyoruz ama yeşil yanmamış. Vatikan'a geldik. Bakalım ne varmış bu Vatikan'da. İşte böyle bir kocaman bir alan. Ne sırası ki bu? Biz oraya girmeyiz ki, şu alana gidelim. Demişlerdi ya sabah erken gelin diye. Hadi şu ortalığa doğru bir gidip gelelim.
Ya susadım. Ay.
Tutuyorum biraz.
Ay. Ay.
No, voi là.
Burada inanılmaz bir sıra var. Adeta şöyle çember oluşturmuş bu sıra. Böyle geliyor bu taraftan. Evet, çember oluşturmuş bu sıra. Bu insanların hepsi neden gelmişler?
İçeriği gezmek istiyorlar işte şeyi, basilikayı.
Vaftiz olmaya mı gelmişler?
Vatikan, Vatikan Basilikası'nı gezmek istiyorlar. Onlar için onlar için en kutsal yer burası Katolikler için.
Ay.
O yüzden kendi dinleri için kutsal Katolik'i korumak istiyorlar.
Ben de bugün şapkasız çıkmışım dışarı. Güneş beynime beynime vuruyor. Burası çok sıcak. Mart ayında burası çok sıcak, haberiniz olsun.
Bulut sen güneşin altında
Şurada da bir çeşme var. Ne diyorsun Bulto? Aa tamam, çok mantıklı. Gel. Teşekkür ederim. Buraya bayağı bir sandalye koymuşlar. Burada bir tören olabilir belki bugün. Şöyle. Bir dolu insan yığını her yerde. Şuraya doğru bir gideyim bakayım ne varmış. Vatikan'a girmek ücretsiz diye düşünüyorum. Bence bu kalabalık bu yüzden. Kolezyum'a giriş elli euroydu kişi başı. O yüzden Kolezyum bayağı pahalıydı. Ama bu Vatikan bedava olduğu için inanılmaz bir sıra var burada. Şu an acayip bir makarnacıya geldik. İnanılmaz kalabalık burası. İsmi ne? Tonnarello San Pietro. Birazdan makarna gelir, gösteririm onu. Ne istedin?
Fungili pizza.
Bir başka?
Bir de lazanya.
Ha, Bulut'a da böyle bir şey vermişler, oyuncak. Böyle su vermişler. Burada musluktan su içiliyor.
Oyuncak değil. Boyama.
Ha, boyama vermişler. Oyuncak değilmiş. Bu lazanya. Şu da pizza.
Fungili.
Burada musluk suyu da içiliyor. O yüzden su ister misiniz diye soruyorlar. Musluk suyu getiriyorlar. Yiyeyim, yiyeyim testi. Lazanyadan ye.
İkisini de önüme çektim. Hah.
Nasıl?
Tamam. Bir de pizzadan ısırayım. Bu pizza favorim oldu.
Bak.
Mantarlı pizza. Yediğim en güzel pizza herhalde.
Çok iyi. Bunu sen de ye.
Pizza hakkındaki yorumların ne?
Mantarı çok güzel, bir de pizza çok güzel.
Neyi çok güzel aşkım?
Roma vlogunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Sen ne diyorsun Öykü?
Evet, e, çok güzel bir dört gün geçirdik. Bulut'la ben şu anda burada Vatikan'da yorgun bir şekilde oturuyoruz. Bizi izleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ne de?
Bye.
<laughs>